Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber bir uygulamaya göz atacağız. Uygulamanın adı Fixppo, daha doğrusu yazılım da diyebiliriz. Bu uygulama, bu yazılım ile artık Apple cihazlarınız hayat bulacak diyebilirim. Çünkü gerçekten Apple cihazlar için önemli bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Öncelikle uygulamamız elbette ki ücretli. Fakat gerçekten makul ücretlere bu hizmeti sunuyor. Bunun dışında temel birkaç özellik de ücretsiz sürümde elbette ki mevcut. iPhone cihazınızla ilgili birçok hatayı düzeltebilir, yazılımınızı yükseltebilir veya pil durumunu beğenmediniz yeni yazılımda belki de yazılımı düşürmek için, hard reset atmak için, kilit ekranının şifresini unutmuş olduğunuz bir Apple cihazınız için Fixppo uygulamasını güvenle kullanabilirsiniz. Bu detayları zaten sizlerle paylaşıyor olacağım. Dilerseniz fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, şimdi ise gelin Fixppo uygulamasını nasıl kullanırız onu hep birlikte öğrenelim. Şöyle hemen uygulamamızı açalım. Evet, şöyle bir basit, gerçekten son derece basit bir arayüzü bulunuyor. Zaten 4 başlığımız bulunuyor. Bunların hepsini de deneyimleyeceğiz. Burada birinci kısımda Apple System Repair diyor. Yani cihazınızın yazılımını onarma kısmı diyebiliriz. Burada işte beyaz siyah ekran, Apple logosunda kalma, sürekli tekrarlanan recovery modu, işte brick ve çeşitli iPhone hatalarını tamamını buradan düzeltebilmeniz mümkün. Hemen yanında iOS Upgrade ve Downgrade var. Burada ise cihazınızın yazılımını yükseltebiliyorsunuz, alçaltabiliyorsunuz. Diyelim iOS 16'dasınız, pil performansını beğenmediniz, 15'e geçmek istiyorsunuz. Bu uygulama sayesinde yine bu işlemi de çok basit bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu tarafta resetleme yöntemleri bulunuyor. 2 adet seçeneğimiz bulunuyor. Buraya da geleceğiz. Ve burası da recovery moda girebileceğiniz, recovery moddan çıkabileceğiniz başlık. Dilerseniz en önce en başta bu taraf ile başlayalım. Şöyle elimizde bir iPhone 12'miz var. Şöyle gösterelim. Şimdi bu cihazı öncelikle bilgisayarımıza bağlayalım hemen. Evet, cihazımızı bağladık. Şimdi cihazı şöyle koyalım. Zaten yazılım cihazı tanıyacak. Cihazımızı önce kurtarma moduna alalım. Şöyle göstereyim. Cihazımız şu an açık. Bu cihazı şimdi buradan hemen next diyelim. Enter Recovery Mode, Exit Recovery Mode seçeneği bulunuyor. Biz Enter diyeceğiz. Cihazı kurtarma moduna alacağız. Şöyle gösterelim. Evet, ekranımız kapanmış. Zaten birazdan klasik kurtarma menüsünü göreceksiniz. Evet, elma logomuz geldi ve şu an kurtarma modundayız. Şimdi hemen Exit Recovery Mode seçeneğini görüyorsunuz. Şu an çıkma, buradan çıkma modunu aktif olarak görüyoruz. Buraya bastığımızda ise tekrar bu moddan çıkabileceğiz.
Yani Apple cihazınız bu durumlara düşerse endişe etmenize gerek yok. Fixppo uygulaması gerçekten faydalı bir uygulama. Evet, cihazımız şu an açıldı. Herhangi bir problem yok. Tabii ki fotoğraflarımız vesaire duruyor. Normalde biliyorsunuz bunu iTunes'ta da yapabilirsiniz ama fotoğraflarınızı, videolarınızı kaybedebilirsiniz. Diyeceksiniz ki neden cihazı recovery moda, yani kurtarma moduna alma gibi bir özellik var. Ses tuşları bozuk Apple cihazlarda, işte iPhone, iPad cihazlarda bu şekilde cihazınızı kurtarma moduna alabiliyorsunuz. Normal şartlarda eğer tuşlar bozuksa hiçbir şekilde kurtarma moduna giremiyorsunuz ama uygulama sayesinde çok kısa bir sürede cihazınızı kurtarma moduna alabiliyorsunuz. Bu arada uygulamanın bu kısmı tamamen ücretsiz, yani kurtarma kısmı tamamen ücretsiz. Eğer daha kritik işleriniz varsa uygulamayı satın almanızı şiddetle öneririm. Yani buraya ödemezseniz muhtemelen o parayı zaten telefonculara fazlasını ödeyeceksiniz. Fiyatlama konusunda da uygulamayı aktif kullanacaklar için mantıklı fiyatlar, fakat tek seferlik bu tarz işlemler için satın almak biraz mantıksız olabilir. Artık o tamamen sizin takdirinize kalmış. Evet, diğer başlıklardan hemen Apple System Repair'e geldik. Burada siyah beyaz ekranda kalma, işte brickli cihaz, çeşitli iPhone hataları, sürekli olarak recovery moda girmesi gibi birçok hatayı buradan onarabiliyorsunuz. Şöyle içerisine girelim. Burada Advanced Mode var ve Standard Mode şeklinde iki adet seçeneğimiz bulunuyor. Burada size şunu öneriyor. Verileriniz burada silinmez fakat cihazınızın kilit şifresini bilmeniz lazım. Burada ise cihazınız tamamen datalarınız, verileriniz silinir. Fakat parolanızı bilmiyorsanız, unuttuysanız hiçbir sorun yok. Çünkü onu da sıfırlamış olacak. Bu sebeple kilit parolasını bilmeyenler için de bu Advanced modu öneriyor. Şimdi hemen üst tarafında iOS Upgrade ve Downgrade var. Buraya gelelim şöyle. Cihazımız iPhone 12, tekrar gösterelim. Cihazımızı hemen tekrar bağlayalım şöyle. Ve Next diyoruz hemen. Evet, burada yazılım bilgisini hemen 16.5 ve cihazımızda hemen iPhone 12 olarak tanıdı. Tabii şu an 17 beta yüklü. Burada eğer düşürmek isterseniz 16.5'e düşürebiliriz diye sizi uyarıyor. Buradan download yaparsam 16.5'e tekrar dönebileceğim. Şöyle ki 16.5'e döndükten sonra muhtemelen 15'e, işte 16'ya vesaire gibi daha eski sürümlere de dönebilmeniz mümkün. Şimdi bir de upgrade kısmına gelelim. Bakalım orada ne yazacak. Next diyelim tekrar. Evet, cihazımız tekrar tanıyor. Cihazımız iPhone 12, sürüm ise beta. Yani beta'ya zaten en yüksek olarak 17.0 beta var. Bu da hali hazırda cihazımızda yüklü. Şimdi ben bu cihazı ikinci cihazım olarak ve kişisel cihazım olarak kullandığım için Burada herhangi bir işlem yapamayacağım ama işlem gayet basit. Download dediğinizde zaten sistem otomatik olarak güncellemeyi, yazılımı yüklüyor. Buradan da çıkalım ve son başlığımız olan Reset iDevice'a gelelim. Burada ise cihazınızı normal sıfırlayabiliyorsunuz. Yine iki seçeneğimiz bulunuyor. Standart sıfırlama ve hard reset şeklinde. Yine bunu kilit ekranınızın şifresini biliyorsanız bu şekilde öneriyor. Eğer şifrenizi bilmiyorsanız ise hard reset yani fabrika ayarlarına dönecek şekilde buradan resetleme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan da çıkalım. Zaten uygulama arayüzümüz bu şekildeydi. 4 başlıklı temel, basit, kullanışlı bir arayüzümüz var. Şöyle fiyat kısmını göstereyim sizlere. 1 aylık 30 dolar ki bence çok mantıksız. 1 yıllık 50 dolar ve Lifetime Plan diye burada işte sanırım yaşam boyu plan şeklinde tasarlanmış ve yani bir defa mahsus satın aldığınızda sürekli olarak kullanabileceksiniz. Evet, genel hatlarıyla uygulama arayüzümüz ve kullanımı bu şekildeydi. Evet, Fixppo uygulaması bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. 4 temel nokta bulunuyor. Açıkçası kullanımı gerçekten basit. Zaten yazılım size ne yapmanız gerektiğini açıkça belirtiyor. Bunun dışında yine aklınıza takılan noktalar olursa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı cevaplıyor olacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.